Evet, gündemde yine çok garip bir drama var. Aslında bir değil birden fazla drama var ama gerçekten bugün hangisini yorumlayacağımı ve hangisini ele alacağımı şaşırmış durumdayım. Ama hem sizler bu drama işlerini seviyorsunuz hem de ben yorumlamaktan ve anlatmaktan keyif alıyorum. O yüzden eğer ki böyle şeyler hoşunuza gidiyorsa bunu belirtebilirsiniz. Ama bu seferki drama gerçekten diğerlerinden çok daha ciddi. Çünkü şu anda Tolunay Ören'in zamanında bit yaptığına dair bazı iddialar var ortada. İddia diyorum çünkü Tolunay'ın söylediğine göre kendisinin elinde dekontlar da varmış. Ancak bunları henüz paylaşmadı. Paylaştığı zaman da elbette bunları da sizlere sunacağım, bilginiz olsun. Yani bu olayın elbette üstünü çizmeyeceğiz. Ortada kendisine atılan bir iftira varsa da eğer ki bu iftirayı kaldırmasında kendisine yardımcı olmak isterim. Ancak dediğim gibi önce kanıtları sunması lazım. Çünkü iddialar maalesef ki bir hayli ilginç ve bunların arasında kendi açıklaması da var. Her neyse, gelelim asıl mevzuya. Bundan 5 ay öncesinde Jahrein ve evet yine Jahrein Twitch'te sahte bit yapan yayıncıların listesine bakıyor ve listenin en aşağısında Tolunay Ören'in de olduğunu görüyor. Büyük ihtimalle listenin en aşağısında olmasından dolayı insanların gözünden kaçmış. Ancak buradaki listeye göre ki elimizde bir veri de var, Tolunay Ören 2500 dolarlık bit yapmış. Yani sadece 2 ay yapmış. Bunu da nereden anlıyoruz? Dediğim gibi daha öncesinde anlatmıştım, tekrardan anlatayım. Bir yayıncının gelirleri 1-2 dolarken bir anda 1500 dolarla çıktıysa eğer ki demek ki burada bir sıkıntı var. Yani buradaki tüm gelirler mesela atıyorum 700, 700, 700, 700 dolar olsaydı bunda hiçbir sıkıntı yoktu. Çünkü büyük yayıncılar bu paraları kazanabiliyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Ama 2-3 dolardan bir anda 1500 dolarlara fırlaması burada bir şüphelerin olduğuna bir işaret zaten. Her neyse, Jahrein bunu fark ediyor ama çok da fazla dillendirmiyor. Ta ki dün Levo ile açmış olduğu canlı yayına kadar. Gerçi orada da sadece bir dakika falan konuştular ama Twitter'da bu klip bayağı bir gündem olduğu için de haliyle Tolunay'ın üzerinde de bir baskı oluştu. Klipte geçen diyalog şöyleydi.
Bana da geldiler geçen de doğru mu değil mi bilmiyorum şimdi. Bu Tolunay'ın bit muhabbeti doğru mu abi?
Evet abi.
Gerçekten mi yani?
Evet.
Kanıtlı vesaire.
Evet abi.
Detayı metayı arka planda böyle hafifletici bir şeyi var mı yoksa direkt dümdüz anlaşıp yapmış mı?
Yok abi. Şimdi ayrıntısını bilmiyoruz. Ama biz ilk fark ettiğimizde bayağı kike falan geçmiştik. Bir yayında bize söyledi birisi.
Oha, o kadar geç.
Abi abi konuşuyorsunuz da Tolu'yu görmediniz mi falan dediler.
Bana da daha geçen gün söylediler, ben şaşırdım. Ben de şaşırdım.
Dedim ne Tolu'su amına koyayım. Harbiden yapmış. Sonra sormuşlar Tolu'yu abi bu ne diye. Açıklama olarak beni bilen bilir demiş.
Levo burada Tolunay'ın bit yapıp yapmadığını soruyor. Jahrein de evet yapmış diyor. Ve bu bir dakikalık klipten sonra olanlar oluyor. Önce Dora Özsoy Tolunay hakkında bir tweet atıyor. Ve bu tweet'e Tolunay'ın kendisi hakkında geçmişte yapmış olduğu bir yorumu da ekliyor. Tolunay'ın geçmişte Dora hakkında yapmış olduğu yorum şöyle.
Diyor sevmediğim bir YouTuber var mı? Aha geldik şimdi geldik. Sevmediğim bir YouTuber var mı? Kanka bak şimdi bu kendi çok bilmiş sananlar var ya, LOL örneğin, LOL YouTuber'ları çok bilmiş, hani onun bunun hikayesini anlatıyorlar. Ben o tarz şeylerden nefret ederim. Onları öğreneceğiniz siktir git iki biyoloji fizik öğren a**ına koyayım. Oyunu oyna çık siktir git. Adama soruyorsun.
Bilmem ne LOL boktan bir çar söyleyin. Teemo'nun hikayesine. Aranızda Teemo'nun hikayesini bilen varsa onun da Teemo'nun hikayesini adam çatır çutur anlatmaya başladı. Teemo'nun hikayesi şu, Teemo'nun pasifi şundan dolayı gelmiş. Teemo'nun şuyu bundan bundan dolayı. Elim ayağım titriyor. Allah çarpsın böyle birini bulsam
Şimdi dürüst olmak gerekirse bu sadece bir eleştiri yani. Dora abi niye bunu bu kadar içinde tutmuş anlamadım ama elbette alınabilir yani, bu gayet normal. Ama eğer Tolunay gerçekten bit yapmışsa Dora'nın da burada vermiş olduğu cevap gayet yerinde. Vermiş olduğu cevap şu. Bu arkadaş zamanında bana sövmüştü videosunda. Kale alıp yanıt vermemiştim. Hala her gördüğümde faydalı bilgiler, fizik, biyoloji, CS taktikleri şeklinde kafa yapısını hatırlayıp eğlenirim. Neyse diyeceğim o ki biraz hikaye okusaydı hırsızlığın kötü olduğunu bilirmiş şeklinde bir yorum yapıyor kendisi. Bunun ardından Tolunay Ören daha fazla bu baskılara dayanamıyor ve bunlara cevap olarak bir canlı yayın açıyor. Canlı yayında vermiş olduğu cevap bir hayli uzun olduğu için buraya tam halini koyamayacağım. Ama benim üzerine konuşmak istediğim birkaç tane yer var zaten. Önce o kısımları bir dinleyelim, ardından yorumlayalım.
Bit muhabbetleriyle alakalı bana bir teklif gelmişti. Teklif ama bana şöyle sunuldu. İşte Metin 2'de hani şey kasarsın ya veya Bitcoin kasarsın ya, hani bir odada 100 tane bilgisayar var. Bunlar Twitch'ten belirli bir puan kasıyor ve bunları paraya dönüştürüyorlar diye. Gayet ticarihane, ticarethane, ticari bir teklif geldi bana. Ya bunun bu kadarı senin, bu kadarı benim falan filan diye işte gayet gerçekten ticaret gibi bir teklif geldi. Hani daha sonrasında ilk gece tamam dedikten sonra Özden'le bir konuştuk ne oluyor ne bitiyor diye. Özden'le o işten sonra biz şey yapalım dedik. Hani bu işe girmeyelim dedik. Hani bu iş kötü bir işe benziyor, girmeyelim dedik. Çocuğa mesaj attım o gece. Ki ben zaten WhatsApp SS'lerini sizle paylaştım. O günün SS'ini de attım. Ama şu an nerede bilmiyorum. Yani
3 sene öncesinin muhabbeti oldu ve bugün asla gündeme gelmeyeceğini düşündüğümüz için yani neden gündeme gelsin?
görseller var. Yine görselleri size göstereceğim. Birkaç arkadaşın attığı görseller var. Onları da en sonda göstereceğim size. 2021'de attığım tweetleri de göstereceğim size. Yemin ederim size o işin kredi kartıyla alakalı olduğunu o polisler işin içine girdikten sonra öğrendim. Ya zaten iptal etmiştik. Ben istemedim o işi.
Öğrenmeden önce de zaten iptal ettik yani.
Evet, öğrenmeden önce iptal etmiştik o gece.
Kredi kartı muhabbetini bilmeden vesaire önce hani saçma bir muhabbet mantığımıza uymadığı için gerek yok.
Heh, işte geldik benim en çok yorum yapmak istediğim yere. Bir kere bu açıklama bana hiçbir şekilde mantıklı gelmiyor. Çünkü bırakın piyasayı gayet iyi bilen büyük bir yayıncıyı, piyasaya yeni gelmiş yayıncılar bile bunların bedavadan verilmeyeceğini bilir. Yani işin içinde bir para varsa eğer ki ve bu para bölüştürülüyorsa karşı tarafında senden bir çıkarı olması gerekir ve senin bir yayıncı olarak bunu bilmen lazım. Yani bir odada bir makine vardı, onlar para farmlıyorlardı, bana da öylesine para atıyorlardı falan, bu mantıklı değil. Çünkü sonrasında adamlar senden paranın yarısını istiyor. Bak bunu bağış olarak da atmıyorlar. Hani bağış olarak atsalar ve para sende kalsa yine neyse. Ama adamlar diyor ki biz sana bu kadar para atacağız, sen bunun yarısını bize geri vereceksin. Senin burada şunu sorgulaman lazım. Neden? Ben bunu neden yapayım? Sen bunu neden yapasın? Yani o zamanlarda birçok insan bunların illegal paraları olduğunu biliyordu. Hatta Tolunay'ın geçmişte yapmış olduğu açıklamaya bakacak olursak eğer, geçmişte yapmış olduğu açıklamada ben bunu bilmiyordum da dememiş. Sadece bana böyle bir teklif geldi, Ben de ilk günü kabul ettim ancak ertesi günü reddettim demiş. Daha sonrasında ise bunların hepsini iade ettiğini de söylemiş geçmişteki açıklamasında ve yine kendisinin söylediğine göre o zamanlarda dekont da paylaşmış ancak dekontları maalesef ki bulamadım. Arşivleri taradım, her yere baktım ancak dekontları maalesef ki bulamadım. Bulsaydım zaten emin olun ki buraya koyardım. Ama Tolunay yapmış olduğu canlı yayında zaten dekontları tekrardan paylaşacağını söyledi. Bunu da belirtmekte fayda var. Ve şunu net bir şekilde söylemek isterim ki iddialar ne kadar güçlü olursa olsun karşı taraf eğer ki bir açıklamam var diyorsa ben karşı tarafın açıklamasını dinlemeden ha evet böyle yapmış diyemem. Ki zaten geçmişte bitçi dediğim insanların hepsinin açıklamalarını dinledim. Ve yapılan açıklamalar bana hiçbir şekilde mantıklı gelmemişti. Ancak Tolunay eğer ki diyorsa benim elimde dekontlar var ve bunları sizlerle tekrardan paylaşacağım. O zaman tamam. Tolunay bu dekontları paylaşsın ve olay burada kapansın. Ama dürüst olmak gerekirse yaptığı açıklama bana çok da mantıklı gelmedi. Yani dediğim gibi Tolunay'ın bu kadar ucuz bir numaraya kanmış olma ihtimali bana çok da mantıklı gelmiyor. Büyük ihtimalle yaptığı şeyin en başlarda farkındaydı fakat sonrasında pişman olmuştur. Ama pişman olup iadeyi yaptıysa eğer ve elinde de dekontlar varsa ben kendisine çok da fazla bir şey denilebileceğini sanmıyorum. Yani umarım yapmamıştır çünkü bu konu hakkında çok da fazla yapabilecek bir yorumum yok. Kendisini hem izliyorum hem de seviyorum. Böyle bir işe bulaşmış olması beni gerçekten üzer yani, yalan yok. Kendisi dekontları paylaştığı zaman bunu tekrardan konuşuruz zaten. Her neyse bu dramada bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.